Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz Call of Duty Vanguard'a hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, umarım iyi olursunuz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz videolara. Anam anam anam.
The base is ours.
Lan çık kardeşim. Oğlum ne oluyor arkadaş ya? Sizler de biliyorsunuz ki arkadaşlar, Call of Duty Vanguard ücretsiz bir şekilde oynanabiliyor. Tabii ki de ayın on beşine kadar. Sizler de ayın on beşine kadar oynamak isterseniz oynayabilirsiniz indirip. Yapmanız gereken sadece çok basit bir şey arkadaşlar. Battle nokta net'i indirip, bir şey diyeyim, ben niye böyle bir şey yaptım şimdi? Battle nokta net'i indirip üyeliğiniz yoksa üyelik oluşturup sonra Call of Duty Vanguard'ı bulup oradan Try it for fire mıydı? Öyle bir şey yazıyordu arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam. Onu tıklamak, sonra zaten gerisini biliyorsunuz. Ya nerede adam yok mu kardeşim, bizim sıkamayacak mıyız kardeşim? Ay kör oldum. Hayır hayır hayır. Ay körlük şov. At hadi bakayım. Bebeğim. Hop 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 kardeşim, sıkmak yok, sıkmak yok hele. Sıkmak yok, sıkmak yok, sıkmak yok. Ananı avradını, o neydi? Bak çek şunu. Uzun zamandır unutmuşum böyle oyunlar oynamayı. Hı. Ben arkadaşlar ben anlayamıyorum da. Hadi bakayım. Böyle uzun zamandır oynamıyorum böyle oyunlar da. Bir aralar Warzone oynuyordum da. Call of Duty'nin Modern Warfare'ini de. Ananı avradını ya. Kral, sakin ol.
Crate entering the zone.
Böyle bir oyunu da ilk defa oynuyorum yani. Call of Duty Vanguard ilk defa oynuyorum yani.
Crate up for grabs.
Nasıl bir oyun olduğuna dair hiçbir fikrim yok yani. Ya biri yeni mi gelmiş anlamadım ki, mute'layabilirsek.
Hostiles on the crate.
Ananı avradını ya. Tava basınca bir kere.
Get them off the Nebula crate.
Ah anam. Ya performans şeye de çektik ama arkadaşlar ben anlayamadım. Ekran kartımız o kadar kötü değil ama ben anlayamadım niye biz böyle bir F P S oynuyoruz. Yani
Keep pushing. You're doing great out there.
neyse o zaman ben performansa çekeyim. Var ya ben bir şey anlamadım. Aa bir dakika dur, şunu da low'a çekelim abi. Apply. Şunu performansa çekelim. Apply. Ben anlayamadım da onun için yani. Allah sen ne diyorsun ya. E tamam oynanabiliyor bilirlik de.
Nebula crate up for grabs.
Aha kör oldum. Harbi körlük. Ama iyi de vuruyoruz ya. Hop hadi bakayım.
Enemy has secured the Nebula crate. Watch out.
La oynasaymışız oynarmışız la. Hem de mesela şurada bir şey var arkadaşlar. Şu ne bilmiyorum ki. Şurada bir ayar var, neydi o, hangisiydi? Şu ne? Ha, şu şu. Apply mesela. Ha tamam, daha iyi F P S alıyoruz herhalde. Herhalde. Bilmiyorum da yani.
Able bunker's gone.
Haydi lo. Anam anam anam. Anam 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 bacağımı kırdım. Garantide. Kaç kilimiz var? Tamam. Tabii ölüm mü?
Friendly glide bomber incoming.
Hoşuma gitti ya. Ben bunu birkaç videosunu çekerim böyle. Stoklarız yani arkadaşlar. Anam anam ya. Aşağı bakmamak gerekliymiş. <coughs> Ah ben bu silahı sevmiyorum ya. Bu neymiş? Ha bay ha. Ha böyle şeyler var mı? Şş, ha. Tüh. Bir dakika niye tüh? Çek anasını satayım tankı ya. Çekin tankı. Binecek misiniz Yigen? Haydi bin.
Anam! Ben yanlış yere gitmişim.
Nebula is in the zone.
Açın kapıyı. Ulan bunun sürmesi ne kadar acayipmiş be baba. Ananı avradım.
Crate up for grabs.
Kör oldum. İn lan, in aşağı. İn aşağı. İn aşağı, kör oldum zaten.
Enemies are capturing the crate.
Güzel oyun ama. Allah.
They're on the crate. Kill the carrier. Nebula crate's on the ground.
Hop, long shot. Şey, headshot, headshot atmış. Headshot yazıyordu. Hayır. Yanlış yere sıkıyormuş adamlar içerideymiş. Hop hadi bakayım. Lan siz bizi bebe mi sandınız lan? Dünkü bebe mi sandınız oğlum? Hı? Bizi dünkü bebe mi sandınız baba? O bir dakika. Oo burada. Ananı avradını.
We're retrieving the crate. Protect the carrier. Crate up for grabs.
Bizi dünkü bebe sandılar lan. Aa! Bari ondan sonra söylemeseydim daha iyiydi. Şu şu bak. Oo buradan alabiliyor musunuz abi, biz niye öyle uğraştık gibi? Panzer manzer her şey var ya bu oyunda. Güzelmiş. Beğendim. Param olsa almam demem yani, alırım ya.
Get them off the Nebula crate.
Neyse şöyle.
Nebula crate's on the ground.
İşte bir de F P S. Lan oğlum.
They're retrieving the crate. Kill the carrier.
Bas şunu, al şunu. Reload, reload, reload.
Crate up for grabs.
Ha bir dakika. Şu bomba neyle atılıyor ya? Ben bombayı atamadım. İşte bu bebeğim.
İşte bu. Ananı avradını. Ananı avradını.
Friendly glide bomber incoming.
Güzel. Geç.
Destroy their armor.
Ezilmemi izlemek istemiyorum belki kral.
Glide bomber assist coming in. They're retrieving the Nebula crate.
Çıkışı bu silah güzelmiş.
Kill the carrier.
Bayıldım bu silah.
Nebula crate up for grabs.
Güzel.
Friendly sending a glide bomb.
Ücretsiz olduğu süre boyunca oynamayı düşünüyorum arkadaşlar.
Friendly sending a glide bomb.
Aha kör olur. Anana. Aha vurdum ama. Bir dakika çık. Güzelmiş ya, oynanırmış. Ama işte. Ah biraz daha F P S iyi olaydı daha iyi olur. Belki de haritadan haritaya da değişiyor olabilir. Spotted mı? E ne mi spotted mı kardeş bu? Ya hayır. Nerede? Abi.
Enemy glide bomb incoming.
Şurada spawn olan.
Allied glide bomber on the way.
Ben de şey alalım baba.
They're retrieving the crate. Kill the carrier. Nebula crate's on the ground. Friendly sending a glide bomb.
Çıkar kral Allah. Gelirim birazdan.
Destroy their armor. Funny stuff.
İşte bu. Tam istediğim sniper havasını alma, alamasam da. İyi çaldım.
Double kill.
Ya.
Destroy their armor.
İşte bu. Güzel ama ha. Hoş oyun.
Bloodthirsty.
İşte bu.
Size yakın temas daha iyi ama.
Glide bomber assist coming in. We're retrieving the Nebula crate.
Gel buraya gel ya.
Protect the carrier.
I got lucky.
Vuramazsak da idare ederiz.
Get that Nebula crate. Friendly sending a glide bomb.
Yok, güzel oyunmuş, hoşuma gitti. Ha! Kaçırdım ya. Bir dakika. Allah! Ke- Kendim düşüp öldüm lan.
Get him off the Nebula crate.
Ben niye böyle bir şey yaptım ki ben? Ama güzel oyunmuş ha arkadaşlar, cidden hani keyifli sarıyor, sarar yani bu. Hayır hayır.
Incoming Nebula rocket. It'll destroy our base. Glide bomber assist coming in.
Hayır hayır hayır. Gel bakayım kral sen. Ah! Şerefsizsin oğlum. Aç şunu.
Only one base remains. This is it. We lost Bunker Dog.
Ananı. Ananı avradını ya, düştüğümüz yere bak. Ben niye böyle öldüm ki şimdi? <laughs> Doğsana şuraya ya. Doğ şuraya ya. Ha, senin üstüne doğacağız mecbur. Reis nereye gidersen izindeyiz.
Allied glide bomber on the way.
Ha, benim anlamadığım bir şey var. Neyle ben bomba atacağım?
Supply box here. Ready to have a blast? Destroyed their armor.
İşte bu. İşte bu. Ananı. Buna alışmak zor zaman alacak ama. İşte bu. İşte istediğimiz bu be. Savaşı sonuna kadar hissedeceksin kardeşim. <laughs>
Got a Nebula crate inbound.
Ananı ananı. Aa! Tık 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 diye. Öldüremem. Abi adamın elindeki silah da iyiymiş be baba. Ha ne oluyor? Ne bileyim miyim kral?
Nebula crate's on the ground.
Silah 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 normal silah. Çok güzel bir oyun. Sevdim. Ananı avradını ananı avradını kör oldum.
We're retrieving the crate. Protect the carrier.
Haydi. Ee. Ananı avradını ya. Ah. Bitene kadar oynamayı düşünüyorum arkadaşlar bu oyunu.
Got an enemy glide bomb on the way. Wave goodbye to the enemy's base.
Bitene kadar elimden geldiği kadar sunmaya çalışacağım bunu. Hmm. İşte ya.
Recon up. We have eyes in the sky.
<laughs> Easy, easy, easy.
George bunker demolished.
İşte bu.
I need a better.
Ah.
Armor's gone. Destroy their armor.
Hayır. Ah. Gel gel. Ah. Hayır hayır. Uy, az etti ki boku bokuna gidelim ha.
They've cornered me.
Çok güzelmiş ya. Keyifli. Ara sizler de deneyimleyin bence arkadaşlar.
Glide bomber assist coming in.
I need a bailout.
<laughs> Easy ya. Bu çok güzel ya. Hayır hayır. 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 Ne oluyor ya? Her defasında bir şeyin içinde doğuyoruz ya. Ama cidden hoşmuş yani arkadaşlar. Ben hani böyle bir oyun olduğunu bilmiyordum Call of Duty Vanguard'ın yani. Ha, farenin orta tuşuyla atılıyormuş.
Nebula crate entering the zone.
Bunu öğrenmiş olduk. Güzelmiş. Güzelmiş. Video boyunca büyük ihtimalle güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş diyeceğim herhalde.
Crate up for grabs. Crate's almost ours. Protect the carrier.
Hadi bebeğim. Hayır. Ay, yakın temas her zaman iyi ya. Hop. Alıştım. Mesela şu, şu oyundan çıkıp Vanguard'a girsek, şey Vanguard'a Valorant'a girsek alışamazsın.
Nebula crate up for grabs.
Ah! Hadi lan lan. Ha. Oy. Ben burada saklanırım ha.
Hit their base where it hurts.
Ben burada saklanırım baba değil. Saklan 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 saklan. Al burayı.
We took the base.
İşte bu bebeğim. Ne işte bu. İşte şu şeyi mesela nasıl kullanacağız ya?
Friendly glide bomber incoming.
Ah dur be. Kim bana sıktı lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız? Deli misiniz? Deli var.
Bloody stalemate.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Fall back and resupply.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Life to Game izledikten sonra video sonlanır.
Two for one. They got me. Ah! That's a quadruple.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Hayır biz dur, bizimki de varmış da ben bunu bilmiyordum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.